Sabah geçecek, akşam da yine çok da yoğun bir şekilde çalışacağız. Yoğun derken biraz zaten keyif yapacağız ama sabahki akşamki çalışma temposu.
E, fikstürün e, avantajı ve dezavantajı olmaz. Önemli olan ta- takımın iyi olması. Ben hep oradan bakıyorum. Hocamız da öyle bakıyor. E, ama her şeye rağmen e, güzel bir sezon geçeceğini ben düşünüyorum. E, gerçekten camia takımları var. E, iyi kadro oluşumları içerisindeler. Yeni çıkan takımlar güzel kadrolar kuruyorlar. Keza biz de öyleyiz. E, güzel bir e, özellikle e, lig izleyeceğimizi, izleteceğimizi ümit ediyorum. Ya tabii ki Kocaelispor'umuz e, camia takımı, büyük bir camia. E, şehrin ve taraftarımızın beklentisi e, malum. E, her zaman e, Süper Lig'de yerini almakla ilgili. Ama ben bununla ilgili her zaman e, sağlam adımlarla ilerlememizi istiyorum, söylüyorum. E, Kocaelispor'umuz Süper Lig'de olacak ama ne zaman, onunla ilgili çok e, acele davranmamak lazım. E, bu dönemle ilgili e, benim kendimle ilgili özellikle yönetimsel anlamda Ee, iyi bir kadro kuruyoruz. Ee, hedefe doğru bir kadro kuruluyor. Ama bu her şeye rağmen e, her şeyi bir kenara yok sayıp da biz Süper Lig'e çıkacağız diye e, önemli değerleri, e, takımın geleceğini yok etmememiz gerekiyor. E, aklı selim, e, dikkatlice e, hareket ediyoruz. E, ama Kocaelispor'umuz e, bu sene olmasa bir sonraki sene e, Süper Lig'de kalıcı e, bir e, Süper Lig takımı olacağını ben söylüyorum. Kurumsallaşma adına güzel işler yapılıyor. E, mali e, disiplin açısından çok güzel işler yapılıyor. Tesislerle ilgili sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızın öncülüğünde tesislerle ilgili şu an stand verildi. Çalışmalar yapılıyor. E, bunların tamamının bitmesiyle beraber Kocaelispor'un Süper Lig'de olduğu gün Kocaelispor'umuzun kalıcı ve Süper Lig'de başarılı olacağını ben ümit ediyorum. Oradan bakıyorum. Yoksa e, şu an e, kısa zamanda Süper Lig'e altyapısı ve camia takımları olmayan veya mali disiplinden ödün veren takımların birçoğu şu anda hızlı bir şekilde geri döndü. E, bu acıyı bu şehre, bu taraftara yaşatmaya bizim hakkımız yoktur. Aklı selim hareket ediyoruz. E, e, ortak aklı kullanıyoruz. E, burada gerçekten iyi bir kadro oluşumu var.
Yani bu dönem e, çok daha farklı, e, tamamen e, ikinci bölgede, üçüncü bölgede futbol e, zevki, seyri e, çok üst seviyede olan e, bir KOCAELİSPOR izleyecekler. E, inanıyorum ki şu andaki kurulan kadro mühendisi de onu gösteriyor. E, bu bağlamda biz Kocaelispor'uz. Zaten e, KOCAELİSPOR böyle oynaması gerekiyor. KOCAELİSPOR camiası da bunu istiyor.